Herkese merhabalar. Son dakika haberlerine göre K Y K burs ve kredi başvuru sonuçları açıklandı. Milyonlarca öğrencinin uzun süredir beklediği bu sonuç herkese hayırlı olmasını diliyoruz. Bundan sonraki süreç ise çıkan burs ve kredilerin onaylanması ile devam edecektir. Bu süreç hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Yeni videolar gelecek. Burs ve kredinin nasıl onaylanacağı, banka kartlarının bizlere nasıl ulaştırılacağı hakkında videolar hazırlayacağız. K Y K sonuçlarını ise E-Devlet üzerinden öğrenebilirsiniz. Onaylama süreçleri de E-Devlet üzerinden devam edecektir. Daha detaylı videolar için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.